Alanya İskele Caddesi'nde hizmet veren Bargello Perfume, kampanyalı kişiye özel parfümleriyle beğeni topluyor. Kozmetik sektöründe öne çıkan yenilikçi yaklaşımı ve kalite standartları gözetilerek üretilen üç yüzden fazla ürünü ile bilinen Bargello Perfume, Alanya'da İskele Caddesi'nde hizmet vermeye devam ediyor. Bargello Perfume, parfüm, deodorant, rolon, kolonya, araç kokusu, oda kokusu, duş jeli, sıvı sabun ve kokulu mum gibi çeşitli ürünleri Alanya halkının beğenisine sunuyor. Bargello Perfume sahibi Onur Atik, "Biz kişiye parfüm satmıyoruz. Biz kişiye en uygun parfümü satıyoruz" dedi.
Bargello bin dokuz yüz elli yılında Gonca kolonyalarının geliştirilerek daha sonra parfüm sektörüne girmesiyle şu anda piyasada bir numara, numarada olan bir firma. Bay bayan parfümlerimiz, araç kokularımız, body mistlerimiz, el sabunlarımız, deodorantlarımız, çeşitlerimiz çok fazla. Biz aslen e, Anamur'da on yıldır bayisiyiz. altı yedi yıldır da Alanya'da şubemiz var. Alanya merkezde tekiz ama bizim sloganımız biz kişiye parfüm satmıyoruz. Çok önemli. Biz kişiye en uygun parfümü satıyoruz. Çünkü parfüm kişinin ten rengine, kıyafetine, yaşına, duruşuna göre değişen bir olgudur. Ben size en uygun parfümü vermem lazım ki siz o parfüm bitince geri gelmeniz lazım. Biz de buna çok dikkat ediyoruz.
Onur Atik, sahte parfümlerin sağlık açısından zararlara yol açabileceğine değindi.
Orijinaline benzer, jelatinli, görüntüsünde hiçbir sıkıntı yok. Ama içi resmen su ve cildinize sıkmanız insan sağlığı açısından e, çok zararlı olan bir olay. Bargello laboratuvar çalışmaları yapılmış, presli, barkodlu bir sistemde e, bize gelen bir ürün. Çok rahatlıkla e, alerji yapmayan bir ürün. Çok rahatlıkla cildinize de sıkabilirsiniz. Herhangi bir yağlanma ve e, zarar göstermez. Sürekli kampanyalarını yenileyen bir e, fabrika ve mağazamız. Şu anda elli mil üç yüz kırk lira, çifti beş yüz yirmi lira. Aynı zamanda niş serilerimiz de var. Biraz daha özel zevke giden e, vatandaşlarımız niş serilerine de e, yönlenebilir. Piyasanın altında olan bir niş serilerimiz. Ama tende kalıcılığı bir gün, e, giysi üzerinde iki üç güne kadar varan bir kalıcılığımız var.